ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون السلام عليكم هرمة لك إكران أهل دكتور النشطار بيكون كي أجوك سوكبت بروغرام Mən Abdullah Yalğın. Hörmətli qərinəşar, bu günki söhbətimizə, bu gün, gün stüdyomuza Şərq Türkiyə Maarif və Həmkarlıq Cəmiyyəti rəisi hörmətli Hidayətullah Oğuzxan əfandım təklif qıldıq. Aldı bilər özünü stüdyomuza gəlbəgərlə üçün qızğın qarşılayırıq. Rahmatullah. Aldı bilər sizə söhbətimizə başlaşdıq burun. Yaxında Yenge sayından olub, Yenge 2-ci dövlətlik Maarif Cəmiyyətinin gör rəisi olub seçilən abunova inşallah hərbi istiqrazlı xidmətlərdən yenə qutuqlayırıq. Amin. Rahmat. Demənzir sirtiki bir axı xalqın eyğizi buvuşa sual sorayım. Əvvəldən sizlər qandaş cemaət yoxsa qandaş təşkilat yetmək istəyən gəyi nişanları nəmu deyilən bu sualın başlayıla. Bismillahir rahmanir rahim. Elhamdülillah. Salatü salam ala Rasulillah. Biz Şarkı Türkistan Marif ve Hemkarlık Cemiyeti 2016 yılı kur, kurduk bu cemiyetini. Biz kandak teşkilat değiştim bunun bizdenki kilip çıkış e, hmm. tarihi e, ötmüşümüzde bir kısmı depo de, teşkil doğru geliyordu. E, bu cemiyetini kurgucu kişilerin umuması veden içi de e, halkının içi de hizmeti veren tonu ee, Bazıları e, her hal sahada mücadele hıhtayı karışı. Ee, şarkı Türkistan Müslümanlarının ki e, hürriyeti için, azatlık için, halkının ki dini itikad, en ene adetlerininki adetlerinin ki e, kogduluşu ve layıkıda yaşayış hakkını müdafiye kılış için, azatlıkı için bo'lgan ilim saviysi yuqori boğan, dini va faniy sohalarda dunyoni har qaysi joylarida ta'lim tarbiya olgan ki birlashib qurgan bir jamiyat shundoq bo'lish bilan birga bu jamiyatni qurishdiki birinci shuorimiz insan tarbiyalash inson yetishtirib chiqish degan shuor bilan bu jamiyatni qurdik ad aab bolsa Bütün Şerqi Türkistan halkının ümit ve arzuları oxşayış, bunu kuruqcı kişilerimi kind, kendi ki şu vatanda tükelgen boğalıq için. şöyle bizden ata anlarımız, ecdatlarımız, ehli mehalli söyleyen, yaş köygenlerimizden hepsi şu elde yaşayıp atkan. Şunlar zulmünü, eziyetini çekip atkallık için kalbimizde ula ulan hoşal haram, haram tiniş bir muhitte azat bir veten içi de birlikte tekrar kucaklaşış, kuşuruşuş arzuyumuz bu kadar noktu bu mücadildeki asasi noktamız Şarkı Türkistan Müslümanlarının ki e, rezil Hıhtay hakimiyetinin ki Hıhtay e, işgalinin ki Türkistan halkının üstüden e, yok kılış. E, Buna asas ağan. Ama likin, <laughs> 63 yıl yeni işgal ne 63 yıl bu mesela 1860 lanın ki 64'nin ki e, cehriyanın tatip xtaibilen boğan mücadele ve xtaibinin ki bazen kilip bazen kitip bizden halkımız ne e, işgal kalıp 200 atkanaga 60 yıl desek mi bulur yani. Bizden halkımız ne yapılışı vatkanı var? 200 yıl. 200 yıl bizden halkımız Hıktay'ın Zulüm ki zulümünü, Hı -hı. cebirini yaşadı. Bu neticede bizden uzman olan alimlerimiz Hı -hı. şehit kalındı. Ee, kabiliyetlik lider Hı -hı. ve rehberlerimiz ulum şehit kalındı. Ya yani, ki e, sonlandı ceza emirine, zindanlığı Hı -hı. silindi. Ve cemiyetimiz ne? cemiyetimizin özünü yetekleydiğen, Hı -hı. doğru yolu başlaydıgan, halkını müdafiye kıladıgan, onun hak hukukunu, e, davasını kıladıgan, yaşlarının ve liderlerinin yetişiş şaraitini tamamen Hıtay kolu kaldı. Bunu bütün izip, destep yürüp halkımızın e, ruhini, meneviyetini katık yer bilen etti. Bu neticede e, sağlam bir lidər yetişib çıxan mədə. Əndən bu cərayanda ta 49949-dan 49, ta bu günə qədər Xitay Şərq Türkistanına girgənin yığı bizdən xalqımız toxtmay mücadilə verdi. Quranlıq toqunulib pədi. Başqa siyasi nöqtələdimi məlum səviyyədə xidmət elib pədi. Xalqımız özünün ki dinini, örf-adətinə, mədəniyyətini kimligini qug'dash uchun yani nurg'un pidokarlikni qurbonliklarni berib xizmat qilib keldi shundaq qisii yana bu xitoyningki to'xtamay iiyoan qattiqqo'lliq siyosati zulmi bizningki avlodlarimizninki e, yetishib tashkilotiki taraqqiy qilishi degan nuqtalarni hammasida xitoy bu nuqtada muvaffaqiyat qozondi bizni ezishda muvaffaqiyat qozondi Bu nəticəni gördük ki, bu tarix 49-nun yaxı əlifərləyətən hər xil inqilabı hərəkətlə verilib-verilən e, siyasi və ya ki təşkili hərəkətinin köpəncəsi məğlubiyyətə büçər oldu. Bunu analiz qıldıq. Çətəlgə çıxqan niyəmi? Ta e, İsa ispat tikilə Muhammed ibn Buğra və şunun oxşuğan yəni Nurxan hem e, cihat hem siyasi hareket edip bağlan, nurgun kişiler ve gruhla çetelge çıkıp, çetelde mi bu hizmetine herhalde şekilde evet. devam etiş işte. E, Efsuslularlık şu ki, karagan çıkımızda, ola e, bir nesil, yetişken bir nesil bu davanı, bu bayrakını meşeline uladığını tapşırı verip, elif bir nesil kaldıranmaktı. Evet. Biz bununla katkı için doğru. eşinəndikən də işni üzülən yerdən başlaya edib bu nöqtədə bizdən xalqımızın azadlıq üçün dini və milliyyət kimliyinin qorunışı, haqqı-huququnun müdafiə qılınışı digəngə oxşar bizdənki təbii haqqlarımıznın həmini qorudash və bu yolda davadı mücadilə qilish üçün kerəklik olan kişi və cemaət nə oturğu tərbiyələp yetişdiriş kerəkən digən hesabda ikoli jamiyatini qurdik qurganda bizning kishorimiz birinchi darajada an shu maqsadga sharqiy turkiston musulmonlarni razil xitoy istibdod болған bo'lgan xitoy terrorist hokimiyatini sharqiy turkistondan qo'llab chiqarilishi uchun yetishgan dohiy yetishgan lider yetishgan qo'mondon yetishgan siyosyon yana biz butun bugungi yigirma birinchi yuz yilda kerak bo'lgan bir davoa kerak bo'lgan xizmat qilgan kadrlarninki qahramonlarninki e, qandoq bir saviya talab qilingan bo'lsa bugungi sharoitda shu saviyada insonlarni yetishib chiqishi oldi sabni to'ldirib xizmatini davom qilishi uchun e, inson tarbiyalaydigan bir organ sifatida biz bu jamiyatni qurib chiqdik Rahmanlıq natixə çapında ikinizəm də sizlər bu şö sahədə xidmət qoyaqan Türkistan üçün Şərq Türkistan məsələsində xidmət qoyur otqan təşkilat və ya cemaatlar ilə və bularla qeyrədə birləşisizlər, qeyrədə ayrılırsınızlar. Həm bir də başda insanlarla bəzi zehinlərdə bizdən üstümüzdən məsələn Maarif cəmiyyətidəkilər falan bir teşkilatının kuyruğu ya da falan teşkilatının yıkın onunla e, birlikte va gelişken... değil gana erkeli gelip kılış mümkün. ben ikran aldı da e, Allah'ını şahitli de, e, ki biz hiç kandak bir teşkilatının kuyruğu mühemiz, dopsu mühemiz, çapını mühemiz, konuluk mühemiz. Hmm. Biz öz iradımız bilen, imani kuvvetimizden, şengen bir itikadımız bilen bu davanı sahip edip kıldık oturuğa çıktık. Biz insan terbiyeleş bilen birge Şerqi Türkistan'dan bu rezil istibdat terörist hakimiyetini nın kaldıklar mı Türkistan'dan çık kadar Hı -hı. biz öz irademiz ile şengen itikadi prensiplerimiz bilen Hı -hı. bu davanı elip Biz hiç bir teşkilat ki kuyruğu değiştirmesi emez. Hı -hı. Ama lakin biz Şerqi Türkistan ne azatlık, Şerke Türkistan Müslümanlarının ki, Hıhtay'ın zulmeden kutluşu için ilet birlavatkan yer alan her kanda teşkilat ve şahıslarını kadirleyimiz ve hürmetleyimiz. Bizdenki ki e, ulanın ki Şerke Türkistan mücadelesi de Hıhtay'a karşı ilet bağlan her kiti veya her kanda bir zerbisi de biz Bizdeki şengen itikadımız, yani kuran sünnet ki Müslümanlık itikadımızına hmm. dahil târiz kılınmadan kadar, bizdeki kımmetliklerimizle mensit kadar biz her teşkilat veya kişilere bilen hemkarlaşma, her daim, hatta ya bunlardan kimliğin ve malamet kılışını takat çekilmemiz. Hmm. Ama şartlarımız şu, barliq sharqiy e, turkiston mijolar uchun harakat qiladigan tashkilot va shaxslar bilan bu nuqtada hamkorlashib birlikda xizmat qilishga tayyormiz islomiy jamoat kim kimniiai albatta nii xalqimiz bo'lsin qar qaysi tashkilotlar bo'lsin buni shakldayo'lnian bo'lsin radio bo'lsin masalan mushaniyo qaysi shar'iy savol mumkin sharidarnadeblihi mumkinjaob br bizniki birinchi bo'lib qilayotgan ishimizninki musulmon bo'lish sutimiz bilan biz e, albatta bir musulmon bo'lgan kishi allohningi ki kitobi va payg'ambarni sunnatiga talimatlarga amal qilish talab qilindid xo'sh biz davo qilgan ekanmiz bizlam emas aslida qandaq bir müslüman bu doira ichida harakat qilishi kerak deb bu mas'uliyatni o'ziga mas'uliyat va xizmat deb gapni lgan kishilar bu prinsipni o'ziga shu qilishi va shuni doiraside bu zarur biz albatta Allah'tan qo'rqadigan <laughs> dini ve başka dunyoviy ilmlarni seviyesi yetişkin qarindoshlarimizni totishib qurilgan bir teşkilat. tashkilot qilgan ishlarimizni hammasida sabab dunyosidiki tadbir chorani <laughs> qo'llanish bilan birga albatta allohga tavakkul qilish qur'on va sunnat ta'limotinibir <laughs> asosida o'zimizga yo'li yuruq rahbar sifatida buni o'zimizga yuklab maamiz Bu noktada bizdenki e, Kur'an ve sünnetki hılaf işgı kallıkımızda emelimizden e, eğer kıyımdaşla işte, e, bu doğruda eğer bizgi kök istifası hatalıklarımızda biz şey, şüphesiz, şübhesiz e, e tereddütsiz yüzümüzden ıslah kılıp ama biz e, bir e, hareketimiz e, ve hizmetimizde Kur'an sünnet çeklemesi xalqimizning umid va orzulari <laughs> bu narsani hammani ko'rsatgan <laughs> holda va bugun dunyodagi vaziyat sharoitlarini bu ko'rsatgan holda xizmatimizni davom davom qilyapmiz chunki biz hammadan tablik qilgan chaqda siratni anglash hammadan bir ta'sirli bo'lan uchun ammo siratni anglagan chaqda qattiq ta'sirlanamiz ammo u siratni kundalik hayotimizga ilib berotgan ish izlarimizga xizmatlarimizga tatbiq qilmaymiz biz hem işimizde, eğer hmm. bugün ilip verilen siyasi hizmetimizde, hmm. e, münasebetlerimizdi ki, e, nesle tümünde bazı kişilerin kalması da, sual e, e, nimisine basa, sual noktasına kuzgan Biz e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ki, e, Medine kıyagendin ki, ki İslami devletinin kuruluş ceryani ve ta kurulup olan kadar, Fethi kadar, eee ilip bağın siyasi herkete ve bütün e, nimelerini, e, prensip, stratejilerini gözden geçirgen halde kılavatımız. Biz bunun doğruluğu işimiz, eğer kırımdaşlardan, eğer bizim hatalıklarımızı görüp, ayak e, mağmında bu müddet aldığımız kese, ispatlısa, e, biz her ər zaman, e, erken de vakitte bunu <imək> әмне аслан мышы хизмәт мышы дәваны алып барыш чарыанда бәзә җәйләдә сүк итлишка туры килгән шариатка хилап булган эшләрдә мы сүк итлишка мәҗбүр булган ягына бары. Ә, буның кемдә бүгеп касәк, insanın шариатка хилап килдегән karşı tarafken onun karşısı da davakıyan bir batil tarafken um, ihtiyaçın bir nokta kıyagen birleşken bulundu. Bu noktada bir umumi prinsip var. Allah'ın ihtiyaçı karşı başka bir kişiye başka bir nesliğe ihtiyaç kılmasın. Biz bununla her daim emel kalımız. Allah'ın aldığı asiyelik derisi gelip varılgan bir noktada yani hatalı seviyse şundan noktada Hı -hı. biz choqim har qandoq badal o'tashga roziki biz bunia sukut qilish yoki bo'yin yegib qilmaymiz ammo lekin kishilarni qarashi o'xshashmaydi ba'zan oddiy siyosiy yoki muomala masalalarda odeb majisga mushlab cq chiqsin bo'ldigan chiqmasin bo'ldigan masalalar bola ba'zi narsalara deydigan narsalar ba'zi narsalar dem demeydiğin kılıdığın işle var. Köpençe insanlar bugün Müslümanlar e, dem cık deydiğin, emel kılmaydığın halet Onun için e, bizde mi bir misal var, kavgan iş işlemeydi de deydiğin, Hı -hı. taraklıgan bulut yamuğu yağdım bir sözlü var. Şunun karıgan Yani bazı geplerine demeyi ötküzü ve ötküzü Hı -hı. E, Ya şunun inkas kılıçta, işte, inkas kımay ötkizir geldik, bu tizpik ya ki iddia karıştırmızda özgürtiş, burmanış gibi e, ilk emez. Biz fakat muamele de, ben e, bazen başka değil mi? Allah'ın peygamberi şunda eziyetlik düşkül etti, münafıklığa tarif edeyen oldu. Resul bir peygamber etrafı kılçını pakırtıp durduğun nedenle Resulullah'ın ki e, çırağının önü şey küçükken ama rengi rağının, gibi derhal hareket götürdüğün pidakar koşun eskerleri batırıp ve onun bazı bir işte e, insani noktada eğer karar ağam bozsun ona tazlayılgan, evet. paklayılgan ilahi vehinan hinan dağımla hinan da bir peygamber durup Nurgan Nesli'de bazı kişilerin nimdeyişi, çoğuluşu, tefrikçilik, peyda buluşu, kabileler arası, Müslümanlar cemaatinin içindeki kabileler arası münasebet. Bu şenevizde dikkat kılıyor, bir peygamber hatırlıyor. i̇mtihan Zic mürekkep bir uğruş meydanı vaktinde Abdullah bin Ubey Resulullah'a hakaret kılıyor. Müslümanlar arasında gittik bir serasim-i üçüş üç, teşvişini peyda kılıyor. Şu ayda er, balısızın ta fahmeden bunda bir e, melun ne biz yokuştur biteyle de deyse mi? Çünkü onun kıygını hakikaten ona e, ceza verişke layık. Ona aşağıda edam kılıp etse şer'en ve hiç kandal noktadan e, hiç kim ki cinayet kemmeydi o. oğluk Resulullah özündeki Ali e, rehberlik süpetleri isirlilikte kıyadet kaidlik köz tut. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özünün eskerlerini, özünün cemaatini öttürüp atıdan da deb hakla gepta budu deb ötten çünkü bir peygamberi ve akaret kıyadetini ölüme hak ama şunu ötten midi eğer ötten midi kişiyle gepta bu yana Və hi ilə aqlaydı peyğəmbər əslində. Nurgun nəsilə də bongan oxşayır. İftirada o məsələdə Allah vahiylə əxlıq özünün peyğəmbərini aqladı. Aqlaydı. Heç qorxunc şey yox, şəxsiyyəti də qorxunc yox. Amma ajındaq hikmətlik bəzi e nəmlini aldı, tədbirini aldı. Bir gün biz bu olsaqdır deyilən çağda sirətni oxunca qadınmaylan yığılıb gözlərimizdən taramlab əkib qıtdı. Amma qığan ishqi amiliy maydon kelgan chaga o'zimizni hissiyotini g'ururimizni manmanligimizni yoki qizg'inligimizni qiziqqanligimizni bizni islomiy rangni ustiga chiqib qilib ba'zi narsada tabirsizli qilib jamoatimizga xizmatimizga davomiza zarar ber agar desa shun o'xshash masala bugan duch kelsa an shundoq болып oldimizd liq qo'shin bo'lib hammadan hay deydiankelsa o vahiy ortiqchilik bodi vahiyni dastaklaydigan uendi payg'ambar rasulullohdan keyin payg'ambarlik tudi an shundoq quvvatlik bir destek turib an shundoq tamkin momil bir payg'ambar bor Bugün biz de aşınçılık kuvvetiyle aldığımızda bizgi karşı, bizim o cemaatimizgi davayımız karşısında birisi ehanet kılıp çıksa, tereddütsüz onu çok hoşları şirkimi kılıyordu bugün ki kaydındaşlar, Müslümanlar toplamı da. Bunun ki e, şer şaraiti, yer şer, şeraiti, makan, zaman şeraitlerini köz tutup, Mustafa'vi siret boyu, Resulullah'ın ki siretinin bu meselelerde kanda karıgan, kanda hikmetlik e, neticelerini kolu geldi. Bunu karayımız. Bugün bizimki eğer bazı nesilde pek dimitir meydimiz biz andaktık yani e, hüküm talqan kıldık tağını toz kılıp tuttuk diyen iddianı cık kıysak hoş kılalımız. Bugün cık desek ki top kılıp oynayamayız. E, o bu uaub deb yiaymizdemama o'rindiqdi turib ana shu gapni hammani qilaversak xo'sholaydigan odamni jiqtapolaymiz qo'llaydigan chahaan voy bu azmat batir o'lib batir olib ketdi deydia ammo bu ish emas bundaq demagan bundaq gapini jiq qilib haiqdai kafirga chiqirib iamchiqirib jiq bir dovron dumbaqni chammaganligimiz uchun ayiblik bo'lishimiz mumkin Ama lakin biz e, Allah'a işinimiz, Kur'an ve sünnet talimatını özümüz kesinlet kılımız. Bunu köstü kanalda ilip bağlan hizmetlerimizden mesela biz Kur'an ve uygun e, kılıp mevvatımız da boylayımız, işinimiz, hatalıklarımızın her daim Allah'ın istiğfar etimiz, kayınlaşlarına bizge ıslahat kılıp, bizge tutuşurup, tavsiye ve nasihatlerine ayımasızlıklarına dağılmaktılıp kılıp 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 prinsipalniy masalalarda şer ba'zi shart sharoit qayurtutan tutgan pozitsiyalarda tuyg'u hissiyotni emas aqlni ishlitish hikmat tadbirni ishlitish e, to'g'risidagi olg'an qarorlarimiz e, yoki sharkatlarimiz ba'zi bir kishilarni qoldisida shu tuyg'uni began bo'lishi mumkin turklarda bir misal var Хотны یا کدام طول دم تلاق نه حساب سوز بیرون برد و دیدگان معنادی که برگه با. تبی که مسئولیت باگان دا ва, جماعت نه اشیله بونم کل دگان تهدید تر و خیاب تر و جماعت نه بر آرد پیت نشقا خزمای بر لخته توش dəyinən ki və baş quşların bir-birimizni soqaşdırıb soqaşdırış törəyib qan bu məcəllə yaşaya bilət qan dövlətlərindən ki qaydı qanun prinsipini onunçluğu bizim üstümüzdən nəzarətləri bəzən əsli bəzən sıxıntılar Xitayınki töhmatləri besenləri bizə bizə görünməydigən oyun planlarını gözgələn çağda imtayın təmkinlilik və tədbirlilik bir yol tutuşdu görüldü. Bunu edə bilən çağda Nurgün əslində igir təmkin Kim diye varsa mı bunu dıgan? o gün ağlak gitmeye Ama işine layık da bu menzilini, bu karvanını aşağı hedefken bağmakçı olgan, ahirki biketke apır dıgan, e, iradı bilen, hizmet kıldıgan bir e, nemege. Siyaset mi kıldığını işte o kere mesuliyet bunu talep kıldı. Ama ben taladı mesuliyet yok eden hem de ne tıllayalıydı. Hem de ne uğruyduğundan çiftliğinden diyalıydı ama kıyığından hiç kimde köyümüzdü. Hı -hı. Ama bir cemaatini sağ, sağlam ilip biriş, onun amanlıkını koğdaş, onun menfaatini koğdaş, bu davanın künsiri bulgayıp, hedef karta ilgirlep mevişten yolunu tazlaş, bu cemaat mesullerinin ki, rehberlikinin ki birinci vezibisi. Onun için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam devamlı hicret kıyısı zaman Başta acizlerini, Kogdaş teşkil bu kan kişiler ne ki başti yollaydı. Hmm. En lahirde yüzü çık çıkan. Cemaatte ki hmm. aciz kişiler ne daha mı kogdap kegen? Yani özlerini, her ne kadar iğir künü kütegen bozsun ulanı e, kulluktan azat kılış o bu diğer noktalarda cemaatin kogdaş birinci mesuliydi. Çünkü bu dava Allah'ın hmm. nusreti insanlığa uçuduğun boğandıkken bu allohningki talimati dünyadaki bu sistem insonlar bilan ishlaydigan bo'lganlik için bu insonlarni qolash to'g'ri keladi bu İslam dini Hı. e, insonlarniki dunyoviy va oxiratnikiniis mudaya qilinishi bu harakatlarga herketlerine... qarzdar buning uchun biz qilayotgan e, ishlarimizda hikmat bilan tadbir bilan e, ish qilish ve etrafımızdaki kişilerin cemaat menfaatine Kardeş, cemaatimizin sağlam ilip bir iş doğru e, bu yol, yol arkalık azmaydıgan tazmaydıgan e, e, eğri doğru yol bilen, doğru menhez ve plan bilen bu cemaatin iyi tekleş da mas'uliyatchan bo'lishi tadbirli bo'lishi ig'ir bisiq bo'lishi hikmatlik bo'lishi uzoqni matlub talab qilingan va buni hammasi albatta bu hammasi buni hammasi hikmat bu hikmat iymoniy quvvat va iymoniy kuch insonni roa markazlashgan vaqtida nd bu rahmat sizga hurmatli eko'rvchilari bugun ochiq suhbat programmamizni birinchi bo'limi vaqt e'tiboribilan mishaall bir oz istirohat berimiz oraliqda inshaalloh birozdan keyin ikkinchi bo'lim bilan davomlashtirimiz bizni ayrimalar رسول الله معلمنا هذا آه القران يوحدنا لطريق الخير يوجهنا ادعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يغلبنا هذا القرآن هو